Burası neresi? Can.
Bilmiyorum. Efendim.
Can iyi misin? Kanka vallahi çok korkuyorum.
İyiyim.
Oğlum ya o düğmeye basmayacaktık ya. Yukarıda mıyız, aşağıda mıyız? Ben bayağı yukarıdayız.
Bence atlama, atlamalıyız.
Emin misin?
Eminim. Eminim. Bir saniye taş atacağım. Görünmüyor ki.
Çok karanlık, yukarıyı da göremiyoruz. Ben gidiyorum.
Merdivenim var.
Aa!
İyi misin?
Kim var orada?
İyiyim. Biri bağırıyor, aşağı in.
Kılıcını al.
Korkuyorum.
Kim var orada?
Bize sesleniyor.
Hala bağırıyor.
Sence öldürmeli miyiz yoksa normal kaçmalı mıyız veya konuşalım mı normal bir şekilde?
Bilmiyorum.
Hey, neredesin?
Siz neredesiniz? Siz de kimsiniz?
Biz biz bir düğmeye basıp buraya geldik. Ne olduğunu biz de bilmiyoruz. Kılıcı indir, kılıcı.
Düğme mi?
Ben mi basayım?
Sen bas.
Ben burada uzun süredir buradayım.
Evet.
Ama ama biz düğmeye basıp geldik. Ama çoğu şeyi hatırlamıyorum. Sadece bir düğmeye bastık ve buraya geldik.
Buradan asla hiçbir zaman çıkamadım.
Biz ne yapacağız?
Burada dört tane oda var.
Hey, neredesin tekrardan?
Buradayım.
Neredesin? Aa, orada.
Orada. Çok başım ağrıyor. Midem bulanıyor. Kusacağım.
Bu zamanlar için üç tane süt saklamıştım. Alın.
Bizi buradan çıkarabilir misin? Uf, kendime geldim, çok güzel.
Göreceğiz.
O.
Oh, gözümüz gönlümüz.
Çok büyükmüş. Kapılar var.
Evet.
Bura boş. O zaman üç tane.
Bence artık o yolu denememeliyiz.
Bence de.
Bir tane sandık görmüştüm. Ona ulaşabilirsek belki bir şey olabilir.
Hayır, bence burası değil.
Bence burasını denemeliyiz.
Şurası. Ben bırakın, ben önden gideceğim. Hep hep canım kullandım. Ben sizi kullandık. Orayı kullandık zaten, evet orada. Önden gideceğim. Can. Yarasalar var ya.
Bir yarasa var burada. Lan, lan.
Burada bir tane düğme var.
Aa, iki tane düğme var.
Aa,
Altında bir tane daha düğme vardı. Bence o doğru olabilir. <clears throat> Yanlış yer. Ora. Berke'nin gittiği yer.
Bekleyin, ben gideceğim.
Berke dur.
geç.
Alttaki düğmeye tıkla.
Düğmeyi göremedim. Artık ne olacaksa olacak. Nereye geldik?
Neresi burası?
Çıkış!
Evet.
Yeşil bir yer var.
Hayır, sadece haritadan ibaretmiş.
Of. Burada da bir yer var. Ev var bir tane.
Ah! Ne güzel. Gidilmiyor.
Çıkamıyoruz.
Ya.
Şey engelliyor.
Bakın.
Bak çok
Türlü haritalar var.
Mezarlar var. Çıkamıyorum.
Kimin mezarı bunlar?
Hapsedildik.
korkmuyor.
Ben eve gireceğim.
Ben de.